Cari listesi kısmında üst kısımda bulunan hızlı arama alanından ünvan, telefon, il veya ilçe yazarak hızlıca arama yapabilirsiniz. Gelişmiş arama kısmından cari ünvanı, telefon numarası, e-posta, il, ilçe, cari grubu seçimi yaparak gelişmiş bir şekilde filtreleme yapabilirsiniz. Sayfanın aşağısında bulunan carileri dışa aktar kısmından Excel olarak dışa aktarma yapabilirsiniz. Cari gruplarına tıklayarak yeni cari grubu oluşturarak carilerinizi kategorilendirebilirsiniz. Yeni cari butonuna tıklayarak müşterinizin bilgilerini girerek yeni cari kart oluşturabilirsiniz. Cari kartlar sayfasından cari hesabın üzerine tıklayarak cari hesabın toplam borcu, toplam alacağı, bakiyesi bunları görüntüleyebilirsiniz. Hızlı işlemler butonlarından teklif verebilirsiniz. Satış faturası oluşturabilirsiniz. Alış faturası oluşturabilirsiniz. Borç alacak dekontu kısmından ise borç dekontu ve alacak dekontu oluşturabilirsiniz. Kasa kısmından nakit tahsilat yapabilirsiniz veya nakit ödeme yapabilirsiniz. Banka kısmından banka tahsilatı veya banka ödemesi yapabilirsiniz. Çek kısmından çek tahsilatı veya çek ödemesi yapabilirsiniz. Senet kısmından senet ödemesi veya senet tahsilatı yapabilirsiniz. Cari hesap ekstresi butonuna tıkladığınızda isterseniz PDF olarak indirebilirsiniz, isterseniz müşterinize gönderebilirsiniz. Kargo gönderim adres belgesi yazdır butonuna tıkladığınızda müşterinizin isim, soyisim, adres, telefon ve iletişim bilgilerinin yer aldığı A5 boyutunda taşma belgesi adres belgesi olarak kullanabilirsiniz. E-Ekstra gönder butonuna tıkladığınızda kopyala butonuna tıklayarak kopyaladığınız linki WhatsApp veya mail veya başka bir iletişim aracından gönderebilirsiniz. Müşteriniz bu kısımda cari hesap ekstresini detaylarıyla anlık olarak görüp inceleyebilir. Yaptığınız tüm değişiklikler anlık olarak yansır. Cari hesap bilgileri kısmına tıklayarak carinin ünvan, vergi dairesi, vergi numarası, telefon ve diğer bilgilerini buradan görüntüleyebilirsiniz. İsterseniz cariye ait teklifler kısmında ise cari hesabı oluşturduğunuz teklifleri görüntüleyebilirsiniz. Biraz aşağıda bulunan cari hesap hareketleri kısmından ise filtrele diyerek ve tarih aralığı seçerek filtreleme yapabilirsiniz. Burada müşterinize yaptığınız alış faturası, satış faturası, banka ödemesi ve diğer tüm hareketleri buradan görüntüleyebilirsiniz. Düzenleyip silebilirsiniz.